Çünkü her geçen gün artan enflasyon ve hayat pahalılığı emekliyi zor durumda bırakmaya devam ediyor. Bu sebeple de emekli maaşlarına yeni bir artış isteniyor. Yaklaşan genel seçimler öncesi hükümet de bu konuda çalışmalarına başladı. Özellikle kulislerde dolaşan bilgiler emeklileri bir hayli memnun edecek gibi görünüyor. Ankara kulislerinde yer alan bilgilere göre emekli maaşlarına Mart ayında yeni bir artış yapılacak. Bu konuda ilk bilgi ise en düşük emekli maaşının 7500 TL'ye yükseleceği yönünde. Tabii ki SSK bağlıyorum memur emeklisi maaşlarına da bu artışla birlikte yeni bir zam yapılacak. Zam oranının ise %25 olacağı konuşuluyor. Böylece emekli maaşlarında 2023 yılının ilk 6 aylık döneminde %55'lik bir artış gerçekleşmiş olacak. Yani asgari ücrete yapılan zam kadar emekli maaşlarında da artış olmuş olacak. Türkiye EYT yasası için bekleyişine devam ederken Kahramanmaraş'ta meydana gelen deprem felaketi birçok düzenlemenin ertelenmesine neden olmuştu. Bugün kabine toplantısı yapılacak ancak gündem depremzedelere verilecek destekler olacak. Gelecek haftalarda yapılacak kabine toplantısında ise hem EYT yasasının kabul edilmesi hem de emekli ve memurlara ara zam konusunun gündeme gelmesi bekleniyor. 2023 emekli bayram ikramiyesi ne kadar olacak? Emekli bayram ikramiyesine zam geldi mi, ne kadar zam gelecek?